Merhaba arkadaşlar. Bugün size 5 Haziran'da yapmış olduğum Antep fıstığına T göz aşısının gelişimini göstermek istiyorum. 5 Haziran'da yapmış olduğum aşının gelişimi bu şekilde. Arkadaşlar, 5 Haziran'da yapmış olduğum aşının 21 Haziran'daki gelişimi bu şekilde. Aynı ağaca iki tane göz aşısı yapmıştım ve ikisi de başarılı bir şekilde sürgün vermişler. Görüyorsunuz, alttaki aşımızın gelişimi bu şekilde. Üstteki gözümüz de patlamış ve sürgün vermiş durumda. Arkadaşlar, aşı yapmadan önce ağacımızda sert bir budama yapmamız gerekiyor. Yani ağacın gözlere daha iyi çalışabilmesi için sadece üstte birkaç tane yaprak bırakıyoruz. Bu sayede ağacımız dallardan ziyade gözlere çalışacak ve gözler daha çabuk bir şekilde patlayacaktır. Gördüğünüz gibi üstte sadece birkaç dal bırakmıştık. Gözlerimiz bu şekilde 21 Haziran'daki durumu iki aşımızda tutmuş durumda. Arkadaşlar, 27 Haziran'a geldiğimizde ise gözlerimiz tamamen büyümüş, sürgünleri uzamış bir şekilde görüyorsunuz. Daha sonra burada yapmamız gereken aşı bantlarını birazcık gevşetmek ve sürgünün daha hızlı çalışabilmesini sağlamaktır. Burada gördüğünüz gibi aşı için bağlamış olduğumuz bezleri gevşetiyoruz ve aşının daha hızlı sürmesine yardımcı oluyoruz. Bunu yapmazsanız aşı gözünüz kuruyabilir ve sürgünüzün uzaması yavaşlayacaktır. Bu işlemi yaptıktan sonra sürgünleriniz daha hızlı uzamaya başlayacaktır. Arkadaşlar, göz aşısı yaparken aşı bandı yerine bu şekilde bez parçaları kullanıyoruz. Bu sayede aşılarımızın etrafında sakızlanma olmuyor. Bu yüzden aşı bandını pek tavsiye etmiyorum. Ve arkadaşlar, son olarak aşımızın 7 Eylül'deki durumunu paylaşmak istiyorum. Yaklaşık 1 metreye ulaşmış durumda. Aşımız bu boyutlara geldiğinde aşımızı bir ip yardımıyla gövdeye sabitliyoruz ve kırılmamasını sağlıyoruz. Aşımızı bir gövdeye sabitlemezsek kırılabilir ve yanlara uzayabilir. Bu şekilde tutmuş olan iki aşımızı da gövdeye ip yardımıyla sabitliyoruz.
Arkadaşlar, göz aşısı ile ilgili merak ettiklerinizi yorum kısmından sorabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.